Sizi anlatan o röportajda devam edelim.
Bu fotoğraf da önemli yani.
Evet, ondan da bahsederiz bir ara.
Evet.
Sonra torunlara geleceğiz. Evet, Gölcük'te kitapçı Ali Bey'in yanındayız. Ali Bey, akşam Rüstem Hocam'la güzel bir sohbet edeceğiz. Siz onun eski dostlarından biri olarak kendisini nasıl tanıyorsunuz, nasıl anlatırsınız?
Selamünaleyküm. Doğa TV'ye saygı duyuyorum. Hayırlı çalışmalar, başarılar diliyorum inşallah. Rüstem Hocam mütevazı bir insan. Kendisi halisane, dürüst, samimi, yolculuk yapılabilecek dost bir insan. Yola çıktığın zaman, ezan okunduğu zaman arkadaşlar, talebeler, çıraklar bir namaz eda edelim öyle gidelim der. Biz de kendisiyle 20 seneden beri Edirne'ye Kırkpınar'a gidiyoruz. Aynı odada da yatıyoruz aynı zamanda. Çıraklarına alaka gösteren, seven, aldığı bahşişleri çıraklarına 5, 10, 25, 40, 200 olmak kaydıyla boy kategorisine göre dağıtan, adaletli, belediyenin parasını çarçur etmeyen, yani orada çok lüks lokantalar yiyelim, belediyenin parası nasıl olsa verdi, artı artan parayı da gelip belediyenin kasasına spor müdürü Salih Bey vardı bir zamanlar, ona iade eden bir insan.
Adaletli bir şey. Ve bunun için de
Dürüst, kendini kanıtlamış, aynı zamanda eski vergi, şu anki vergi dairesinin altından Bodrum'dan 2 tane baş pehlivan çıkaran bir abimiz.